Herkese merhaba arkadaşlar. Hamster e, günlük combo geldi. Hemen göstereceğim sizlere günlük komboyu. E, şöyle my kısmından. Birincisi Quarter R Comic, yani bu en son çıkan. E, bunu yapıyorsunuz. İkincisi YouTube yirmi beş milyon. Diğeri de şöyle aşağıdaki Villa for the Dev Team. Bunu yapmanız yeterli, üçünü. Şöyle e, toplu halinde göstereyim sizlere. Bu arada level on birde geldi. Onu da yapabilirsiniz. Yani on sekiz milyara kadar coin biriktirirseniz on bir levele geçiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz her gün paylaşıyorum. Sizin de bilginiz olur bunlardan. Telegram grubumuz da var. O da açıklamalar kısmında, hepinizi Telegram grubuma da bekliyorum. Şimdi günlük kombonun e, üçünün birlikte olduğu halini sizlere göstereyim. Evet, burada arkadaşlar YouTube yirmi beş milyon, Villa for the Dev Team ve Quality of Our Comic. Bu şekilde kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.